Merhaba arkadaşlarım. Bazen kendimizi diğer insanlarla çok fazla kıyaslarız. Bu bizim modumuzu çok düşürür. Kendimizi bazen değersiz, hatta yetersiz hissedebiliriz bazı konularda. Bu bizim hayatta ilerlememizi, hatta sağlığımızı, ilişkilerimizi, bolluk bereketimizi bile etkileyebilen hislerdir arkadaşlarım. Neden bu hisleri içimizde tutalım? Neden özgür bırakmayalım? Şimdi EFT tekniğini kullanarak eğer dilerseniz bir uygulama yapacağız birazdan. Çok katkı olacağına inanıyorum. Çok iyi hissettireceğine inanıyorum arkadaşlar. Öncelikle kısa bir özet geçeyim. Bir önceki videoda anlatmıştım size bunun nasıl bir teknik olduğunu. Çok basit, hiçbir yan etkisi olmayan, vücudumuzdaki bazı enerji noktalarıyla birlikte çalıştığımız ve sözel ifadeler kullandığımız bir tekniktir. Önce karate noktasıyla başlarız. Sağ veya sol el fark etmez. Elinizin şu kısmına isterseniz dört parmağınızla, isterseniz iki parmağınızla şu şekilde ne çok güçlü ne çok yumuşak hissedeceğiniz kadar vuruşlarımızla başlarız. 3 kere bizi şu an kötü hissettiren o duygu neyse onu cümleye dökeriz. Karate noktasına vuruşlarımızla 3 cümlemizi dile dökeriz ve daha sonrasında şu kaşınızın başlangıç noktası, bitiş noktası, hemen şu elmacık kemiğinizin üzeri, dudağınızın üzeri, çeneniz, hemen şu köprücük kemiğinizi bulun, iki başını, sağ ya da sol fark etmez. Köprücük kemiğinizin üzeri ve koltuk altınızın hemen şöyle 4-5 santim aşağısı ve en son noktada başınızın tam ortası, tepesi arkadaşlarım. Şu şekilde vuruşlarımızı yapıyoruz. Bir döngüsel hareket şeklinde bunları tekrar ediyoruz. Sözel ifadelerle birlikte. Şimdi hazırsanız çalışmamıza başlayabiliriz arkadaşlar. Gözlerinizin açık ya da kapalı olması fark etmez. Açık olursa beni daha rahat takip edebilirsiniz. Hadi gelin hemen başlayalım. Neden bu bizi engelleyen, hayatın gerisinde tutan, sağlığımızı, ilişkilerimizi negatif etkileyebilen bu hisleri neden özgür bırakmayalım? Neden bu güzel tekniklere bir şans vermeyelim? Hadi gelin hemen başlayalım. Kendimi bazen yetersiz ve değersiz hissediyorum. Evet, kendimi şu an yetersiz, değersiz hissediyorum. Bu duygu beni üzüyor, modumu düşürüyor. Kendimi çok yetersiz ve değersiz hissediyorum. Ve bunun farkındayım. Ve bu değersizlik hislerimle birlikte ve bu yetersizlik hislerimle birlikte Kendimi olduğum halimle kabul ediyorum, seviyorum ve onaylıyorum. Evet, bazen kendimi değersiz hissediyorum. Yetersiz hissediyorum. Hayatın gerisinde hissediyorum, başarısız hissediyorum. Evet, bunların farkındayım. Ve tüm bu hislerle birlikte kendimi olduğum halimle seviyorum, kabul ediyorum ve onaylıyorum. Tüm bu hislerle birlikte mükemmel olmadığımı biliyorum herkes gibi. Her şeyi mükemmel yapamayacağımı biliyorum herkes gibi. Ve bunun çok doğal olduğunu biliyorum. Her şeyi muhteşem yapamayabilirim. Bazen hayatın gerisinde de kalabilirim. Bazen ilerleyebilirim. Bazen durabilirim. Bazen koşabilirim. Bazı şeylerde çok başarılı olabilirim. Ve bazen başarısız olabilirim. Tüm bunlarla birlikte kendimi olduğum halimle sevebilirim, kabul edebilirim, onaylayabilirim ve bunu seçiyorum. Ve şu andan itibaren tüm beni bu daraltan, bana kendimi değersiz hissettiren, yetersiz hissettiren, bana ağırlık veren bu duyguyu kaynağıyla birlikte bedenimden özgürleştirmeyi seçiyorum ve bunu yapabilirim. Evet, bu elimden gelir. Bunu deneyebilirim. Bu benim için mümkün, kolay ve güvenli olabilir. Buna bir şans verebilirim. Evet, şimdi kalbimi daraltan, beni kötü hissettiren, başarısız hissettiren, değersiz hissettiren, kendimi diğer insanlarla kıyasladığımda kendimi kötü hissettiren, beni bazen hayatın gerisinde tutan, ağırlık veren tüm bu hisleri sevgiyle, şefkatle bedenimden uğurlamayı seçiyorum. Artık bu hislere tutunmaya ihtiyacım olmadığını biliyorum. Hiçbirini artık hücrelerimde, enerji alanımda tutmama gerek yok. Hepsi hizmetini tamamladı ve artık onlardan özgürleşmeyi seçiyorum. Ve bununla birlikte kendimi olduğum halimle seviyorum, kabul ediyorum ve onaylıyorum.
Bu hisler olmadan da yaşamanın ne kadar hafifletici bir his olduğunu biliyorum. Ve artık şu andan itibaren bunu deneyimlemeyi seçiyorum. Kendimi olduğum halimle severek, kabul ederek, destekleyerek, güç vererek, motive ederek, her zaman kendimin yanında olarak yaşamayı seçiyorum. Ve bunu yapabilirim. Bu güç bende var. Evet. Mükemmel olmayabilirim. Hiçbir şey mükemmel olmayabilir. Ama kendimi olduğum halimle severek, destekleyerek, kendime sımsıkı şefkatle sarılarak bu hayat yolumu, bu güzel hayat deneyimimi çok daha keyifli hale getirebilirim. Çok daha özgüvenle, huzurla, neşeyle ilerleyebilirim. Evet, bu benim için gayet mümkün, kolay ve güvenlidir. Buna engel olan bütün hisleri serbest bırakıyorum. Artık tutmama gerek yok. Bırakıyorum. Bırakıyorum, ışığa gönderiyorum, serbest bırakıyorum. Ve gittikçe rahatlıyorum. Bıraktıkça rahatlıyorum. Kendimi diğer insanlarla kıyaslamayı bırakıyorum. Kendimi değersiz hissetmeyi bırakıyorum. Kendimi başarısız hissetmeyi bırakıyorum. Olduğum halimle o kadar güzelim ki, o kadar yeterliyim ki. Kendimi bu halimle çok seviyorum. Ve gittikçe daha çok rahatlıyorum. Gittikçe daha çok ferahlıyorum ve enerjimin yükseldiğini hissediyorum. Evet, bu hislere tutunmayı bıraktıkça, bu hislerden özgürleştikçe daha da enerjimin arttığını hissediyorum. Hayata daha da sımsıkı bağlanıyorum. İçimdeki sevgi ve şefkat duygusu ve ilhamlar gittikçe daha çok güçleniyor ve artıyor. Hayatımı çok seviyorum. Bugüne kadar her ne yapmış olursam olayım, neleri yapmış ya da yapamamış, neleri başarmış ya da başaramamış olursam olayım, hangi yolları seçmişsem, nerelerden bugüne gelmiş olursam olayım, hepsini kabul ediyorum. Elimden gelenin en iyisini yaptığımı biliyorum o zaman için. Ve şimdiki aklımla, şimdiki deneyimlerimle, şimdiki güzel ruhumla ve enerjimle kendim için en güzelini, en iyisini seçiyorum. Sadece elimden gelenin en iyisini yapabilirim. Gücümün yettiği kadarını yapabilirim.
Kalbime güvenebilirim. Her insan gibi biricik, eşsiz ve tekim. Ve en derinde de bütünün bir parçasıyım. Ve olduğum halimle o kadar kıymetliyim ki. Çok teşekkür ederim hayata, yüce kaynağa. Şu an hayatta olduğum için, nefes alıp verdiğim için, bu güzel hayat deneyimini yaşadığım için, hayatın bana sunduğu tüm güzellikler ve sunacağı tüm güzellikler için sonsuz şükran doluyum. Gittikçe daha çok rahatlıyorum. Gittikçe daha çok enerjim yükseliyor. Bu harika his için çok teşekkür ederim. Ve bu hissi mümkün olduğu kadar içimde tutmayı seçiyorum. Ve içimden dışıma sevgiyle yansımasını seçiyorum. Ve bu güzel enerjimi kendimin, sevdiklerimin ve bütünün hayrına olacak şekilde kullanmayı seçiyorum. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlarım, hepinize çok şifa olsun diliyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.